Evet arkadaşlar, hemen bakalım şimdi. Evet gençler. İlk soruyla başlayalım. Sesimi kontrol ediyorum ve hemen başlayacağım bir saniye. Gençler. Evet. Evet başlıyoruz. Sanırım bir sıkıntı yok kaydımızda. İlk soruyla başlıyorum arkadaşlar. Şimdi bakın M bir, M iki, M üç kütleli noktasal cisimler özdeş kare bölmelerden oluşan düzlemde şekildeki gibi yerleştirilmiştir gördüğünüz gibi. Cisimlerin ortak kütle merkezi K bölgesinde olduğuna göre diyor M'ler arasındaki ilişkiyi bulun diye soruyor. Gelin hep beraber hemen yapalım. Ben diyorum ki şöyle yapalım. M bir ile M ikiyi bir birleştirelim düz bir çizgiyle. Tabi birleştiremedim, pardon bir saniye. M bir ile M ikiyi düz bir çizgiyle birleştirdik. M iki ile M üçü düz bir çizgiyle birleştirmeye çabası içerisindeyiz. Tabi tabletten çizdiğim için biraz zorlanıyoruz. M bir ile de M üçü yine düz bir çizgiyle birleştirmeyi başardık. Ağırlık merkezimiz bu üçgen içerisinde olacak ve artı, bakın artı arkadaşlar, artı şu K olarak ifade edilen bölgenin içinde olacak. Yani şu bölgenin içerisine denk gelecek arkadaşlar ağırlık merkezimiz ya da kütle merkezimiz, tamam. Şimdi ben diyorum ki şöyle bir taktik geliştiriyorum. Mesela, mesela M birden şuraya bir çizgi çiziyorum. Diyorum ki, diyorum ki M iki ile M üç burada birleşse ağırlık merkezi bu mavi çizgi üzerinde olur veya kütle merkezi bu mavi çizgi üzerinde olur. Dolayısıyla K bölgesine yerleşmez. Yani o zaman M iki ile M üçün bileşkesi şuralarda bir yerde olmalı ki M bir ile birleştirdiğim zaman pembe bölgeye denk gelme ihtimali olsun. O zaman burada bile olsa, bakın burada bile olsa şuralar eşit bölme olduğu için M üç iki tane M ikiye eşit. Dolayısıyla M üç iki M ikiden bile büyük. Yani şu anda M üç arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane M ikiden dahi büyük. O zaman M üç M ikiden kesinlikle büyük. Bu yanlış. Bana doğruyu soruyor. Doğru mu? Sonrasında şöyle yapalım yine. Aynı mantık ve aynı mantaliteyle şöyle yapabiliriz. Mesela, mesela Ee, şu çizginin orta noktası burası ya bakın. Orta noktası burası ya. Ben diyorum ki bu M ikiden bu orta noktaya bir çizgi çizelim. Diyelim ki M bir ile M üç bu ortada birleşse, yani eşit olsa ve ortada birleşse. Bu pembe çizgi üzerinde kütle merkezi olacak ki ama bana şuraya giriş yapması lazım kütle merkezinin. O zaman M bir ile M üçün şuralarda bir yerde birleşmesi lazım ki bu, bu bölgeye kütle merkezi gelme şansı olsun. O zaman M bire daha yakın bir yerde olduğuna göre M bir M üçten kesinlikle büyüktür diyorum. Mesela aynı mantalite ve aynı taktikle yine şu çizginin tam orta noktası burasıdır bakın. Tam orta noktasında alsam şurada, yani M bir ile M üçü tam, M ikiyi tam ortada birleştirsem bu siyah çizgide olacak ki olmaz. Çünkü niye? Buralarda bir yerde birleştirmeliyim ki M bir ile M ikiyi. Tekrar M üç ile birleştirdiğim zaman pembe bölgeye kütle merkezi denk getirme şansım olsun. O zaman M bire çok yakın olduğu için M bir büyük M iki olacak. Bu tespitlerde bulundum. M bir bölü M iki büyük M iki olacak. M üç büyük M bir mi? Hayır. M bir büyük M üç olacak. Bu da yanlış. O zaman cevabı Adana olarak yazabilirim. İlk sorumuzun cevabı budur arkadaşlar. Tamam. Deyip hemen devam ediyorum. Peki ikinci sorumuzda ne diyor ona bakalım. İkinci sorumuzda ne diyor ona bakalım. İkinci sorumuz şu. Diyor ki iki kilogram kütleli cisme şekildeki gibi yatay F kuvveti uygulandığında uygulandığı cisim dörtlük ivmeyle aşağı yönde hareket etmektedir. Aşağı yönde, aşağı yönde çeken nedir arkadaşlar? yirmi Newton'luk ağırlık vardır. E, sürtünmeli yüzey olduğuna göre yukarı doğru bir F S vardır. O zaman net kuvvet yirmi eksi F S'dir. O da eşittir M iki çarpı A dörtlük ivmeyle aşağı yönde hareket etmektedir. Şimdi bana F'i soruyor. Sürtünme katsayımız sıfır virgül dört. O zaman şunu yapacağım. yirmi eksi F S K çarpı N'dir. Hatırlayın arkadaşlar. O da sekiz yapacak. Buradan K çarpı N on iki yapacak arkadaşlar. K ne sıfır virgül dört. Peki N ne? N yüzeyin tepki kuvvetidir hatırlayın. O da yüzeye diktir. O zaman yüzeye dik olan etki eşittir. O da F'tir şu an. Başka bir şey yok. O zaman sıfır virgül dört çarpı F eşittir on iki diyeceksiniz. F de buradan ne çıkacak? Tabii ki otuz Newton çıkacak. Yani cevap Denizli olacak. İkinci soru. Deyip hemen bir sonraki soruya geçiyorum. üç. Üçüncü soruda ne diyor bakın. Düşey düzlemde K noktasında V yatay hızıyla atılan M kütleli cisim. K noktasından V yatay hızıyla atılan M kütleli cisim O noktası merkezli çembersel hareket yapmaktadır. Cisim, cisim diyor hangi noktalardan geçerken ip gerilme kuvvetinin büyüklükleri eşit olur diyor. İpteki şu iplerdeki gerilme kuvvetlerinden bahsediyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi bunun için hemen şöyle yapayım uyanıklık. Bakın karşılıklı simetri noktaları eşit olma ihtimali Değerlendirilebilecek noktalar diye düşünüyorum. Bakın şöyle değil. Şöyle. Niye? Mesela S ve M noktalarına baktığınız zaman buradaki süratle buradaki sürat aynıdır. O zaman buradaki savrulmayla buradaki savrulma aynıdır. E ağırlığın burada etkisi olmadığına göre S ve M'de eşit çıkar. Ama öyle bir şık yok. O zaman diğer noktalara bakıyorum. Mesela R N. Bakın R N var. Bakalım R N'de ne oluyor? Şimdi buradaki süratle buradaki sürat aynıdır. O zaman buradaki savrulmayla buradaki savrulma da aynıdır. Merkezi ivmenin eylemsizliği diye uydurduğumuz kuvvet. Aşağı doğru ağırlıklar aynıdır. Doğru mudur arkadaşlar? Dolayısıyla aralarındaki açı aynıdır. Ve bileşke kuvvet büyüklükleri aynı. O da ip gerilmesidir zaten. Ya da şöyle yapalım. Şu açılar aynıdır bakın. Bunların şu bileşenleri aynıdır. Ağırlıkların bu bileşenleri aynıdır. O zaman F eksi bu bileşen, F eksi bu bileşen ip gerilmeler aynıdır. Büyüklük olarak diyebiliriz. Tabii ki ip gerilmeler aynı değildir. Çünkü gerilme kuvveti vektörel olduğu için doğrultuları, yönleri farklı ama ip gerilme büyüklükleri R ve N'de eşittir. S ve M'de ve T ve L'de de eşit olacak arkadaşlar bu arada. Tamam. Cevabımız Denizli olarak ifade edilecek. Sanırım anladınız. Dördüncü soru ne diyor bakalım. Dördüncü soru ne diyor bakalım arkadaşlar. Diyor ki derinliği sabit dalga leğende özdeş iki kaynakla yapılan girişim deneyinde leğende belirlenmiş bir A noktası ikinci, ikinci düğüm çizgisi üzerindedir. İkinci düğüm çizgisi üzerindedir. Buna göre aynı A noktasının ikinci dalga katarı üzerinde olması için. Şimdi bunun için hemen kısaca size özet yapayım arkadaşlar. Bir faydam olsun. Sadece cevabı verip geçmeyeyim. Bakın kaynaklar arasındaki mesafe bu olsun. Tamam mı? Tam ortada ne var arkadaşlar? Tabii ki merkez doğrusu var. Tam ortalamadan ortalı kabul edin. Tamam mı? Burada sıfırıncı dalga katarı var biliyorsunuz. Peki sıfırıncı dalga katarından sonra ilk gelen dalga katarı birinci dalga katarı olarak ifade edilir. Şuraya birinci dalga katarı diyelim. Sonra ikinci dalga katarı olarak gelir. Doğru mu? Her bir arası ne kadar arkadaşlar? Lambda bölü iki kadar mesafe vardır. Sonra sonra arkadaşlar e, her katarla düğüm arası lambda bölü dört olacak ya, sıfırıncı dalga katarından lambda bölü dört uzaklıkta birinci düğüm çizgisi var. Bakın lambda bölü dört uzaklıkta. Sonra bir lambda bölü dört uzaklıkta birinci katar. Sonra bir lambda bölü dört uzaklıkta hemen ikinci düğüm var. Bakın ikinci düğüm. Anladınız mı? Yani düğümle düğüm arasında da lambda bölü iki olmuş oluyor. Şurada iki düğüm çizgisi yerleşiyor. Yani sonuç olarak ikinci düğüm çizgisi e, ikinci dalga katarından göre merkez katara daha yakındır. Yani ikinci dalga katarı daha uzaktadır. Daha geniştedir. Tamam. Diyor ki bak ikinci düğüm çizgisinin yerine ikinci dalga katarının gelmesi için e, ne yapacağız? Çizgilerimiz değil mi?
Düğüm ve katar çizgilerinin sıklaşması gerekir. Sıklaşması için aradaki mesafe azalacak. Eğer aradaki mesafe hep lambda bölü iki ile orantılıydı. O zaman lambdamızın ne olması lazım arkadaşlar? Küçülmesi lazım. Peki bakalım hangileri lambdayı küçültür? Leğene su eklersen derinlik artar, dalga boyu ve hız artar. Bu olmaz. Hatırlayın arkadaşlar, V eşittir lambda çarpı F'ti. Su eklediğin zaman frekans, kaynağın frekans değişmez ama hız artar, dalga boyu artar. Bu olmaz. Leğenden su almak. Leğenden su alırsan yine F değişmez. Ama V azaldığı için lambda azalır. Lambda azaldığı için O olur. Kaynağın frekansını artırmak. Ortam değişmediği için hız değişmez. Frekans artırırsan dalga boyu azalır. Dalga boyu azaltmak. Zaten amacımız da bu olur. O zaman cevap iki ve üç olarak şekillenecektir diyebiliriz arkadaşlar. Deyip devam ediyoruz. Beşinci sorumuz ne diyor bakın. Diyor ki düzgün B manyetik alanda yerleştirilen I akımı geçen iletken tel çerçeve şekildeki gibidir. Arkadaşlar burada B manyetik alanı var ve akım geçen teller var. Şu anda şu tele ve şu tele kuvvet etki etmez. Çünkü aradaki açı B ile B ile L arası açı sıfır olduğu için e, bil sin alfadan dolayı, yani manyetik kuvvetimiz neydi? Bir sin alfadan dolayı alfa sıfır olduğu için sıfırlayacaktır kuvvetler. Ama şunlara kuvvet etki eder. Şunlara. Mesela buraya etki eden kuvvet sağ el dört parmak manyetik alan baş parmak akım olunca sayfadan içe doğrudur. Arkadaşlar buradaki bil. Şuraya mesela ne diyelim bunun L'si? E, L olsun boyu. Bir. E, şurası da A, A'dan iki A olsun bu, bu çerçevenin boyu. Bir sin alfa sin doksan yazmaya gerek yok. Bir kuvvet var. Burada ise akım ters yönde olduğu için dışa doğrudur kuvvet. O da bildir. Bakın. O da bildir arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu kuvvetler çerçevede tork etkisi yaratır. Buradan dışa buradan içe olduğu için bu şekilde dönmeye başlar çerçeve. Tamam mı? Ve torkun büyüklüğüne göre çerçevenin açısal hızı, açısal ivmesi belirlenir. Şimdi burada, burada bakın diyor ki çerçeve manyetik kuvvet etkisi de döndüğüne göre işlemlerden hangileri tek başına yapıldığında çerçevenin frekansı değişir diyor. Tamam, frekansını değiştireceğiz. Ee, artıracağız ya da azaltacağız. Peki bakalım ne olacak? Önce buradaki torkları bir yazalım. Torku yazarken biz ne yapacağız? Buradaki bir çarpı bir A diyeceğiz. Aynı yönlü tork bakın. Bu da saat yönü tersi, bu da saat yönü tersidir. O zaman buradan da bir çarpı bir A gelecek. O zaman bir bir çarpı bir A'dan sonra ikinci bir çarpı bir A geliyor ya, çarpı iki diyebiliriz değil mi? Bu şekilde bir torkumuz var ilk başta. Akımı artırdığın anda tork artacağı için bakın torkta neydi arkadaşlar? I çarpı eylemsizlik momenti çarpı alfaydı. Hatırlayın. Tork artıyor. M R kareden dolayı bu değişmiyor. Sabit kalıyor. Ama bu artıyor. O zaman senin açısal olarak e, ivmen artıyorsa birim zamandaki tur sayın yani frekansın artacaktır. Bu değiştirir. Manyetik alanın yönü ters çevirmek. Manyetik alanın yönünü ters çevirmek sadece kuvvetlerin yönünü ters çevirir. Torkun yönü değişir. Ama birim zamanda attığı tur sayısı değişmez. O zaman bu değiştirmez. Çerçeveyi manyetik alan düzleminde saat yönünde doksan derece çevir. Şimdi saat yönünde doksan derece çevirirsen çerçeveyi arkadaşlar, Şu iki A buraya geçer. L de buraya geçer bakın. O zaman burası, burası, burası artık iki A olur. Şuralarda L bölü ikiye L bölü iki olur. Tek fark o. Anlatabiliyor muyum çevirince? O zaman kuvvetlerden, kuvvetlerden ne gelecek? Bir yerine B iki A uzunluk gelecek. Şuraya da tork alırken L bölü iki gelecek. A yerine de L bölü iki gelecek. Sonuç olarak bunlar giderse bakın tork yine bir A iki. Yani tork değişmiyor. Tork değişmiyorsa arkadaşlar herhangi bir değişim söz konusu değildir deriz. Yani cevap yalnız bir olarak ifade edilir. Tamam. Bakın unutmayın, bunu çevirince buraya iki A uzunluk geliyor. Kuvvet B I iki A oluyor. Ama buraya da L bölü iki geldiği için sonuç olarak yine L bölü iki ile çarptığım zaman torklar, bunun yarattığı tork değişmiyor. bir A oluyor. Bundan da bir A gelmiş oluyor ve e, sonuç olarak toplamda yine iki bir A oluyor. Unutmayın arkadaşlar. Tamam. Haydi bakalım altıncı soruyla devam. Peki altıncı soruda ne diyorduk bakın. Aynı yatay doğrultuda şekilde gösterilen yönlerde hareket eden üç M, iki M ve iki M kütleli K L M cisimlerin hız büyüklükleri falan filan fıstıktır. iki V, üç V ve V'ymiş. Cisimler merkezi esnek çarpışma yaptığına göre L'nin son hızı ne olabilir diyor. Arkadaşlar önce bunlar çarpışacak, takdir edersiniz ki değil mi? Burada merkezi esnek yapıyorsa hem momentum hem hız korunur. Ama burada özel durum var mı diye önce kontrol ediyorum. Bakıyorum kütleler eşit mi? Özel durum bir? Hayır. O zaman şeye bakıyorum. Kütleler eşit değilse momentumlar eşit mi büyüklük olarak? Evet. O zaman ne diyorduk arkadaşlar? Geldikleri gibi dönerler. O zaman bu üç M iki V ile dönecek. Bu iki M de üç V ile dönecek diye özel durumu kullandım. Sonra bu iki M ile iki M çarpışacak, doğru mudur? Kütleler eşit olduğu için hızlar aktarılacak. O zaman bu üç V ile gelip çarpışacağına göre bu üç V ile dönecek. Bu V ile gelip çarpışacağına göre bu da V ile dönecek. Bana bu kütlenin son hızını soruyor değil mi? Bakın L cisminin son hızını soruyor. O zaman son hızı sola doğru, yani eksi yönde V olacak. Kaç V büyüklüğündedir diyor. bir V büyüklüğü olarak kaydedilmiş olur. O da cevap Bursa olarak şekillenir. Haydi bakalım devam edelim. yedinci sorumuz bize ne diyor? Hadi bakalım. yedinci soruda bakalım. Basit harmonik hareket yapan iki kilogram kütleli bir cisim konumuna göre çağrıcı, geri çağrıcı kuvvet değişim grafiği. Arkadaşlar burada kuvvetimiz var. Maksimum kuvvet yüz kırk dört. Bakın. Hatırlayın F eşittir K çarpı X'ti. Mesela yay olsun bu. F yay K çarpı X olsun. yüz kırk dört eşittir K çarpı bir bölü ikidir. Doğru mudur? Bak maksimum uzamada bir bölü iki burada değil mi? X veya R neyse. Buradan K ne çıkar? iki yüz seksen sekiz çıkar. Benim burada ne yapmam lazım? Periyodunu soruyor bana. Periyodunu bulacağım. O da iki pi kök içinde tam ek. Bakın M bölü K değil midir? Evet. O da iki çarpı üç çarpı kök içinde M ne arkadaşlar? iki kilogram. K ne? iki yüz seksen sekiz. Sadeleştirirsem bir bölü yüz kırk dört çıkar. O da kök dışına altı bura altı ya altı bölü kök dışına E, bir bir diye çıkar. yüz kırk dörtte on iki diye çıkar. Oradan da cevap bir bölü iki olarak şekillenmiş olur. Yani Ceyhan. Periyodu Ceyhan, frekansı Denizli. Tamam. Haydi bakayım. sekizinci soru ne diyor? Bir alternatif akım devresi sanırım, bakın gördüğünüz gibi. Yalnız sığaçla kurulu bir alternatif akım devresinde sığacın levhaları arasındaki e, arasına şekildeki bir yalıtkan cisim yerleştiriliyor. Peki yalıtkan cisim burada ne görevi yaptı arkadaşlar? Hatırlayın kapasiteyi, yani sığayı. Sigma A bölü D idi. Sen burada yalıtkan cisim koyarak bu sabiti artırdın. Dolayısıyla C'yi artırdın. Peki bizim sığacımızın direnci X C. X C eşittir neydi? E, kapasitif reaktansımız neydi arkadaşlar? bir bölü W C'ydi. Şimdi W tabi kaynakla alakalı bir durum. Kaynak değişmediği için buradaki açısal hız değişmiyor. Ama bizim C'miz arttığı için otomatik olarak X C'miz ne oluyor arkadaşlar? Azalmış oluyor. Direncimiz azalıyor. Peki etkin akım, şey etkin potansiyel etkin akım çarpı X C midir arkadaşlar? Burada evet, çünkü empedans X C'ye eşit. X C'miz azalırsa bu değişmeyeceğine göre, çünkü bu kaynakla alakalı, sığaçtan geçen ee, ne yapar? Etkin akımımız otomatik olarak artmış olur. Devreden geçen akımın etkin değeri azalır. Yanlış, artar olacaktı arkadaşlar. Sığacın uçları arasındaki gerilimin frekansı artar diyor. Frekansı artar diyor. Ee, bu da yanlış. Çünkü frekans tamamen kaynağın çerçevenin dönüşüyle alakalı. Peki sığacın sığ değeri artar diyor. Sığacın sığ değeri artar diyor. Yani C artar diyor. Onu en başta bulduk zaten. Bu doğru. O zaman cevap yalnız üç olarak şekil alacaktır diyelim ve yolumuza devam edelim. Dokuzuncu soru ne diyor? Basit bir elektrik alan sorusu bakın. Q bir, Q bir arkadaşlar bu doğrultu üzerinde elektrik alan oluşturur. Yani buradaki artı biri ya iter ya çeker. Bakın bu doğrultu üzerinde. Q iki ne yapıyordu? Yine bu mavi doğrultu üzerinde ya itiyordu ya çekiyordu. Ki bileşkemiz de buymuş. Peki ben hemen bileşen alayım. Bakın önce siyaha göre ne yapıyorum? Paralel çiziyorum. Q ikinin oluşturduğu elektrik alanı iki E buluyorum. Küçük harfle gösteriyorum bilerek çünkü büyükle karışmasın. Q bir içinde yine bir maviye paralel çiziyorum. Q birin oluşturduğu elektrik alanı da bir E buluyorum. Q bir çekiyormuş. O zaman bu artı bir çekiyorsa bu eksidir. Çekiyorsa bu da eksidir. Çok önemli değil. Önemli, yani sonuçta oran soruyor gerçi önemli. Eksi eksi oranı artıdır ki tüm şıklar artı. Q birin oluşturduğu elektrik alan küçük E gördüğünüz gibi bir E. O da K çarpı Q bir bölü aradaki mesafe. Bakın ne kadar? bir, iki D. iki D'nin karesi dört yapar arkadaşlar. İkincide iki E elektrik alanımız var. O da K çarpı Q iki bölü bir D mesafe var. O da D'nin karesi, yani birin karesi bir yapar. Bunları oranlarsanız gençler ne olur? E'ler gider. Buradan bir bölü iki gelir. Buradan K'lar gider. Ters çevirip çarparsanız Q bir bölü dört Q iki gelir. dörde buraya atarsanız Q bir bölü Q iki iki olur. Yani cevap Denizli olacaktır. Hadi bakalım. Bir sonraki soru, zaman kaybı yok. Bir atış sorusu. Peki bu atış sorusu ne? Yatay atış sorusu bakın. Bana diyor ki cismin yere çarpma hızı kaç V'dir diyor. Ben şunu biliyorum. Yatayda hız değişmez, V ile çarpar. bir. Bir de düşeyde V'ye kadar hız kazanır. Arkadaşlar o da G çarpı T'den on çarpı T'ye eşittir. T sürede geldiğini düşünürsek. Şimdi benim V'yi V cinsinden bulmam lazım. Ona göre bileşke almam lazım. Bana bileşkeyi soruyor çünkü bakın. Hadi göstereyim sorduğu yeri. Şunu çarpma hızını diyor ya, şunu soruyor. O zaman benim şuna odaklanmam lazım öncelikle. bir. Şimdi iki H yatay mesafesini bir yazalım. Belki bir işimize yarar. Yatay hız V çarpı T ile alakalı. Bu cepte dursun bir. iki. Serbest düşme yapıyor. Onu bir yazalım. H eşittir bir bölü iki G T kareden beş T karedir. Bu da iki. Denklem iki. Bulduğumu yazıyorum bak şimdi. Üçüncüsü V Y'de neydi arkadaşlar? Hatırlayın, V Y'de neydi? on T'ydi. Doğru mu? Bu da üç. Şimdi ben diyorum ki, bakın ben diyorum ki şu ikisini oranlasam, şu T'lerden bir kurtulsam, H'lardan da kurtulsam, V on T mi çıkar? Bakın içler dışlardan. V on T mi çıkar? E V Y zaten on T değil miydi? O zaman V Y V Y eşit olur diyebilirim. V Y eğer V Y eşit olursa, burada V ise arada doksan derece olduğuna göre bizim bileşke hızımız V kök iki çıkacaktır deyip kök iki V olarak, yani cevap C olarak şekillendireceğiz. İşimize, gücümüze bakacağız arkadaşlar. Hemen basit bir basit makine sorusu. Sürtünmesiz ip. Sürtünmesiz ve ip kütlelerinin ihmal edildiği düzenekte sistemde kuvvet kazancı bir kattır. Kuvvet kazancı bir kat ne demek arkadaşlar? Kuvvet kazancı neydi? P bölü F'ti. O zaman F eşittir P. Yani P bölü P'den bir kat. Kazanç ya da kayıp yok kuvvetten demek. O zaman F'e bir P demek zorunda kalırım. O zaman bura bir P olur, bura bir P olur gördüğünüz gibi. Bana diyor ki buna göre hangileri doğrudur? Y makarasının ağırlığı en fazla P olabilir diyor. Şimdi Y makarasının ağırlığını en fazla almam için X makarasının ağırlığını sıfır almam lazım. Şimdi X'i sıfır alırsam bura P ya. Bura P bölü iki. Burada P bölü iki çıkar. Dolayısıyla bakın şu Y'ye dikkat edin. Yukarı P, P iki P çekiyor ya kesin. Aşağı P bölü iki ip varsa X'i Y'yi bir buçuk P alabilirim. Ama burada en fazla P demiş, yanlış. bir buçuk P'ye kadar yolu var. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, hemen şunları bir sileyim. Bakın şunları bir sileyim.
Verdiğim değerleri. İkincide ne diyor? X makarasının ağırlığı en fazla üç P olabilir diyor. O zaman Y'yi ağırlıksız kabul et. Buraya iki P iki P de. Şimdi bunu sıfır kabul et ki buna maksimum koy. iki iki dörttür. Bir bu ise bu en fazla üç olabilir. Bence doğru. P yükü yukarı çekilirken bütün makaralar aynı yönde döner diyor. Bir de buna bakalım. Hepsini siliyorum. Bakın bir doğru iki yanlış. Bir siliyorum. Sonra bir pardon neydi? Bir yanlış iki doğru, özür dilerim. Şimdi bunlar yukarı çekilirken hepsi aynı yönde döner diyor. Şimdi bunu yukarı çekmem için bu ipi yukarı çekmem lazım. Bu saat yönü tersine döner. Saat yönü tersi. O zaman bu ipi de yukarı çekmem lazım. Bu da saat yönü tersine döner. O zaman bu ipi aşağı çekmem lazım. Bu saat yönünde döner. O zaman hepsi aynı yönde dönmüyor bakın. Z ters yönde dönüyor. O zaman bu da yanlış. Cevabımız yalnız iki. Yani Bursa oluyor arkadaşlar. Umarım aceleden yanlış bir soru çözmedik. on ikinci soruyla devam ediyoruz. Peki on ikinci sorumuzda ne var? Basit bir enerji sorusu. Bakın düşey kesit şekildeki olan yolun yalnız K L bölümü sürtünmeli olup H yüksekliğinden serbest bırakılan M kütleli cisim yayı en fazla X kadar sıkıştırıyor. Şimdi buradan serbest bırakılıyor H yüksekliğinden, tam uçtan bırakıldığını düşün. Kinetik enerji kazanacak. İlk başta neyimiz vardı? M G H kadar potansiyelimiz vardı. Burada, burada arkadaşlar A kadar yolumuz var. Bir de F S kadar sürtünmemiz olsun. O zaman burada bir ısı kaybı olacak. Isı enerjisi kaybı olacak. Geri kalan enerjiyi buna potansiyel olarak aktaracak. O zaman ben de diyorum ki F S çarpı A kadar kaybettim artı bir bölü iki K X kadar sıkıştırdım yayı. Ya bu kadar enerji depoladım. Ya bu iki enerjinin toplamı ilk baştaki enerjiye denk olacak. Toplam enerji korunumu değil mi? Buna göre diyor işlemlerden hangileri tek başına yapıldığında X miktarı artar. Şimdi X'i artırmak istiyorum değil mi? Mesela H yüksekliğini artırmak toplam enerjiyi artırır. Isıya dönüşen enerji değişmez. O zaman bura artmak zorunda kalır. Bu olur. Cismin kütlesini azaltmak. Cismin kütlesini azalttığında toplam enerji azalır. Isıya giden enerji de aslında azalır. O zaman e, buradaki kalan fark değişir mi? En azından artmaz. Artmaz. Değil mi? E, hatta azalacaktır. Matematiksel olarak denklemi kurduğunuz zaman. O zaman bu olmaz arkadaşlar. Bu olmayacaktır. Sonrasında ne var? K L yolundaki sürtünme katsayısını artırmak. Ee, buradaki sürtünme katsayısını artırırsan ısı sürtünme kuvveti artar. O zaman ısıya dönüşen enerji artar. Buna kalan pay azalır. O zaman X azalır. Bu da olmaz. O zaman cevap yalnız bir olarak şekillenecektir arkadaşlar.
on üçüncü soruya bakalım. on üçüncü soru basit bir denge sorusu. Şimdi ip boyları aynı olduğuna göre şimdi burası dengedeyse bu nokta. O zaman şöyle bakıyorum. Şu açı aynı, ip boyları aynıysa bu açı aynı. Çünkü bu açılar eşit olduğu için bu açılar da eşit. O zaman bunun bileşeniyle bunun bileşeni aynı ki toplam fx sıfır olsun. O zaman burada T K'dır. Bunu biliyoruz. Doğru mu? O zaman bura T K, bura T K ise yüz yirmi dereceden tam ortadan bir T K vardır. O zaman bu ip T K'dır. T K da X'e eşittir ki kütleler eşit olduğuna göre hepsinin ağırlığı G G alınabilir. O zaman T K G'dir. T L zaten dengeden dolayı direkt G'ye eşittir. T M şu aldatıcı olmasın direkt ne eşittir arkadaşlar? G'yi taşıdın G'ye eşittir. O zaman tüm ip gerilmeleri birbirine eşittir. Yani cevap Ceyhan'dır deyip işimize gücümüze bakacağız. on dördüncü ve son soruya geleceğiz. Düzgün doğrusal yatay yolda sabit F kuvveti etkisinde bakın sabit F kuvveti etkisinde hareket eden cisim sıfır T aralığında K L, T iki T aralığında L M yolunu almaktadır. Burada K L yolunu alıyor. Burada L M yolunu alıyor ki bu alanlar zaten alınan yollar eşit. Hız zaman grafiğinde altta kalan alan yer değiştirmeyi veriyordu. Cismin hız zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre hangileri doğrudur? K L yolu L M yolundan uzundur. Arkadaşlar şu üçgenin alanı tabii ki bu yamuğun alanından küçük gördüğünüz gibi. Şuradaki çizdiğim bölüm bile bundan büyükse artı burası çok büyük. O zaman K L yolu L M yolundan uzun olamaz. İstiyorsanız hesaplarsınız matematiksel. Üçgene V T bölü iki. Burası V artı üç V bölü iki çarpı T. Değil mi? L M yolunun ortalama hızı iki V'dir diyor. Şöyle yapalım. Ortalama hızı yapınca yer değiştirmeyi bulun L M'de bakın. Yer değiştirmeyi bulun. V burası. üç V burası. Topla. Bölü iki çarpı T dedik. Buradan da ne çıktı? iki V T çıktı değil mi? Şurası dört bölü ikiden iki, iki V T. Bölü geçen zaman T'ye böldüğünüz zaman ortalama hızı bulursunuz. O da iki V'dir. O zaman bu doğru. K L yolu sürtünmelidir. Arkadaşlar aynı kuvvet etkisinde hareket ediyor. Buradaki ivme ile buradaki ivmeyi kontrol edin. İkinci bölmede ivme artmış. Aynı kuvvet etkisinde ikinci bölmede ivme artıyorsa, ivme artıyorsa burada net kuvvet artışı var. O zaman bu kesinlikle net kuvvet burada küçük. O zaman net kuvveti burada yatay yolda küçültmek için burada kesin sürtünme koyman lazım. Belki bu sürt burada kesin sürtünmeli, belki bu sürtünmesizdir. Belki de burada da sürtünme vardır ama buradaki sürtünmeden daha azdır. Anlatabiliyor muyum? O zaman burada kesin sürtünme olduğunu söyleyebiliriz. K L yolu sürtünmelidir diyor. Bu o zaman kesin doğru. Yani cevap iki ve üç olarak şekillenebilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakayım. Bugünkü sınavımızın cevapları da bu şekilde gençler. Size başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle yayını sonlandıralım arkadaşlar. Tamam mı? Hadi bakayım.